Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fun Run ikinin üçüncü bölümüyle, aynen üçüncü.
Değil mi? Aynen üçüncü.
Ben üçüncü, sen ikinci galiba, aynen.
Yok benim de üçüncü. Ben de bir tane paylaşmıştım.
Hı, tamam. Fun Run ikinin üçüncü bölümüyle birlikteyim.
Üçüncü bölüm.
Yani sesini duyduğunuz üzere yanımda Atilla var. Ve davet at Atilla beni.
Tamam gel bakalım.
Ben geleyim hemen. Başlat. Hemen oyuna geçelim.
Bakalım.
Çok heyecanlıyım.
Ses kısmayı unutma çünkü oluyor videoda. Artı
Arkadaşlar bugün de depo video. Daha deminki yanlışlıkla paylaştım. Like atın arkadaşlar bak. iki saatten beri bakıyorum şeye. Like yok.
görüntülenme
Görüntülenmeye bak. Görüntüleme var. Görüntüleme çok güzel. Yani izlediğiniz için çok teşekkür ederim ama saniye başı artıyor ama like yok işte.
sürekli artıyor yani her saniye ama
Bize like lazım. Bize like şey, bu videoları çektirtiyor. Yani like olmazsa biz bu videoları çekmeyiz arkadaşlar. Çekme bana ne diyenler var. Biliyorum ama kusura bakmayın yani. Atilla seni de öldürdük ama.
aa sen mi ikinci mi? İki saat burada dolanıyor lan sen. Oha yine seninki geldi.
<laughs> Tabii ki de oğlum. Ben de aldım roket.
Roket mi?
Ben roket. Aa, çok havaya uçmuşum lan.
Tamam ben de aldım.
Hala aşağı düşüyorum. Ben de öldüm. Ve ikinciyim.
Kendimi öldürüm seni öleceğim diye. Ya üçüncüyüm ya. Sonuncuyum, bir A F K var zaten.
Yes be. İşte bu. Bir eli bir sıfır yendik.
Başlayalım. Bana da çıkıyor ama ben kullanmayacağım ya.
Bu sefer almayacağım ben.
Aynen. Zaten alt, altı tane kalmış.
Aldım daha önce arkadaşlar.
Aynen.
Daha demin aldım.
Evet video.
Diğer videoda.
Onu da izlemeyi unutmayın.
Evet. Ve like atmayı unutmayın. Kesinlikle like. Yani like. En sevdiğimiz şey değil mi?
Kendi tuzağıma kendim takıldım.
Oha. Sıçaydın. En arkadakine tecavüz et.
İyi güzel. Senin sayende pat... Ay, o adamın sayesinde patlamadı. Ya yapma onu.
Be. Koş koş koş. Adamı tecavüz et. He bok vurursun geri. Kendimi vurdum ya. Hayır ya.
Ya adam şey olmuş.
Hop böyle çekerler.
O ikinci.
Ben de biraz farklı geldim.
Bir bir. Atilla bir.
<laughs>
O parçalar kimin ya? En son gelen.
Ee, başka? Sen ne, gelmedin, bir anda atıldım sandım oyundan. Aşağıya gel ya, aşağıya gel. Yukarı mı aşağı mı?
Aşağı aşağı.
Tamam.
O roket. Hiç sevmem.
Roket mi bu? Aynen roket. Ben hiç sevmiyorum roketi ya.
Ben bir kere patlayıp gideceğim yani. Kendim koşacağım. Umurumda değil.
Olmuyor ama mesela olmuyor. Kaybediyor. Her roketin bittiğinde yoldan aldığın şeylerle yenile o roketini, asla patlamıyor.
Yoldan da alamıyoruz ki anasını. Ha bak göt gibi patlıyoruz böyle.
Ya ben de ucunda kaldım orada.
Gecenin birinde çekiyoruz.
Ama depo olsun. Çünkü yarın çekemeyeceğiz diyor. Koyma, koyum, koymamazlık yapmak da istemiyoruz. O yüzden çekmek zorunda kaldık. Ana ikinci oldum.
İşte bu be. <laughs> Son dakika geçtim ha.
Son anda orada takıldım ben de ondan.
Güzel para, temiz para.
O yirmi beş geldi. Neden yirmi beş geldi?
otuz geldi bana.
O seviye mi atladık lan biz?
Ben atlamadım.
Değişik.
Seviye yok zaten bu.
Yani bronzdan gümüşe falan mı geçti?
Ne ala.
Aşağısı değil mi? Aşağısı. Üstü çok kötü. Ne geldi?
Oo, en sevdiğim.
Ben.
Hepsini aşağı atayım. <laughs> Seni mi aldım ben?
<laughs> Orada takıldım.
<laughs> Bir tane daha.
En gereksiz adamı alıyorum.
Ya ya atlamasan var ya ona takılıyorum.
Ya kendime vurdu.
<laughs> Bana zaman kazandı.
Abi zor tabii. Ya düşersin dedim düşmedim.
Tabii.
Güzel.
Şampiyon. Birinci kim?
Şu pandayı alacağım var ya, çok fena gözükeceğim ama para biriktireceğiz.
Panda mı?
üç bin. üç bin veya otuz bindi. Çok zor bir sayıydı ama.
Şu otuz bin ne lan?
Bilmiyorum. üç bin ya büyük ihtimal şimdi.
Niye çıktın oğlum?
Yanlışlıkla çıktım bir anda eve tıkladım. Geldim.
Senin çok zor açılır.
Girerken zorlanıyorum.
Şu şu üstteki üstteki üst.
Alttaki ya tamam işte.
Üste gel.
Geldim işte.
Çok güzel.
Nereye bakalım?
Herkese bak.
Ya.
Bunda hep sonuncu oluyorum. Neden? Kime girdi?
Lan ya yapma.
İşte birinci.
Çok şanslıydım. Oğlum her şey gitti ya. altmışa basmışım şöyle.
Ya
Orada
bak sayende kaptırdım. Kaptırmadım gel. Tekrardan.
Ya hayır.
İşte reis. Oh yeah. <laughs> Üçüncü.
Tamam tamam yok.
Adam nasıl çekti ama ya.
Ama en azından bir şey olmadı.
Tam bitirecekti. Hadi gel, come on, come on.
Gel.
yedi dakika oldu alttaki.
Tamam.
Üstteki. Alttaki. <laughs>
Ben alta gidelim ya, altı güzel. Ne var?
Oh, oh, oh. O zaman kullanmayacağım.
Ya.
Sen çekmeyi kullan. Hele. Ona göre kullanacağım. İşte bu be. İşte bu be.
Hadi öldün mü? Ölmedin mi?
Yeah. Oha. Fuck you.
Ha, kapı.
Herkese geldi ha. Herkes öldü. Benim şeyime.
Hı.
Evet. Şeyim çok güzel. Herkes ölüyor. Abi çok güzel yere koydum onu.
<laughs> Ama elinde balon vardı ya.
Gebe geber.
Abi yapma bu.
<laughs>
Olmaz işte. Ne yapıyorsun sen?
Şampiyon.
Şansına.
Tüküreyim değil mi? Çok güzel. Hoppala. Burası bağcılar.
Lan. Evet.
Abi ucunda. Tamam. Geldim. Kafam nerede kafam?
Ha, yanımıza geldi.
Tamam. Bak geldi.
<laughs> Yuvarlanıyor orada yavaş yavaş.
Kafam geliyor. Sen de daha ileride, ben de geride.
Sana ışınlandı galiba geliyor.
Ne yapıyorsun? Sen böyle tutuyorsun ekranı. Ben böyle tutuyorum.
Onlar bizim nasıl tuttuğumuzu şu an görmüyorlar, biliyorsun değil mi?
Evet.
Ama yirmi abone gelirse facecam'e başlayacağız.
Evet.
Onu duyuralım şimdi.
Şimdiden değil, duyurduk daha önceki videolarda. yirmi abone değil, yirmi like bile olsa facecam'e başlıyoruz artık.
Hatırlatalım. Veya iki videoya yirmi görüntülenme bile olur.
Yeter ki yirmi olsun.
İki video değil ya. İki video doldu zaten. yirmi görüntülenme geçti.
Değil mi? Ya görüntülenme geliyor ama şey gelmiyor işte.
yirmi like. yirmi like.
Like gelmiyor.
Evet. Bana like lazım. Görüntülenme değil kardeşim. Görüntülenmeyle para kazanılıyor ama ben like yapmıyoruz yani.
Biz para için değil, sizi seviyoruz biz.
Eğlenmek için. Eğlence için. Size eğlendirmek için yapıyorum. Bunlar tabi eski videolar. İleride ileride daha şey ünlü olursak daha fazla video olacak. Bunlara hiç bakmayacağız.
İnşallah. Ana çekiyor bunlar.
Ben şey benim oyunun sesi çok az.
Ben de açtım ya.
Benimki daha oha bir şey.
Oğlum neden bu kadar sessiz böyle şey?
Dördüncü müyüm? What the fuck?
Yani.
What the fuck?
<laughs>
Geç artık hadi.
Sen davet et ya, öyle gözüküyor sadece.
Üstteki.
Hayır hayır. <laughs>
Onlar görmüyor. İzleyiciler.
Ne gel.
Tıklayacaktın ne güzel ona ya. Atlayacaktın işte orada. Toplu katliam yaptık.
Ama ben de yanlışlıkla tıkladım ya.
Yanlışlıkla mı tıkladın?
Aynen.
What the fuck? O nasıl oluyor? Uf, herkes ölecek orada. <laughs> Herkes öldü lan.
Bomba. <laughs> İntihar.
Aa, atladı ya. Atladı ya. Üf. Bunlar pezevenk.
Kim yaptı lan?
Bunlar pezevenk.
Bak seni çektim, adamı da çektim ama aynı yere geldiniz. Bir şey olmadı yani. Öylesinde.
Ya ben attım ya. Birinci kim? Reis.
İkinci neyse. Şuna bir geçersem şöyle süper süper.
Hop böyle panka bir ateş sıçmış oldu. Pok.
Whee.
Pok.
Aa yok. Aa, tamam, en azından adamı geçtim.
İşte bu be. Helal.
İki.
Bir ve ikinciyiz.
Evet.
Lider kim? Yine ben.
<laughs> Hatırlıyorsan çekim videoları.
Hı?
Yendiğimiz de oldu. Yenildiğimiz. Hadi yukarısı.
Alttaki.
<laughs> Altı girme ama altıyı istemiyorum ben. Ya hayır.
Alttaki reis ya. Alttaki güzel.
Hadi ikinci. Haha bizim lider.
İşte yıldırım. Yıldırım bana yıldırım geldi.
Aa havayı öylesine sıktım biliyor musun? Hiç kimse gelmedi. Niye ki?
Farkındayım.
Oo.
Ya bak kendime sıktım.
<laughs> Kime denk geldi o?
En, en sevdiğim şey kendime sıktım.
Çok. Gerizekalıyı öldürdüm. Ya. Öleceğim şimdi ya. Lan. Babam da güzel kardeşim, çekmesene. Takmış eşarbı. Piç. Piç. Pisliksin.
Hayır, eve bas. Eve bas, bas eve bas. Kurtar. Heh.
Tamam.
Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Ee, videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bugün uykuluyduk. Ee, pek heyecanlı geçmedi bugünkü videomuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Seninki on beş dakikaya geçti.
Ee, geçmedi. on dört dakika.
Ben on dört dakika yapacağım.
<laughs> Saçma.
<laughs> Videoyu tam on dört dakikada bitireceğim. Neyse ben de yavaştan kapatayım arkadaşlar. Like atmayı, özellikle like atmayı, abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay.